Ama. Tam gösterecek şekilde. Hemen koltuğumuzu aldık. Koltuğumuzu aldık hemen. Şöyle hemen. Koltuğla oynuyorum şu anda arkadaşlar. Ben. Ya internet çekmiyor. Şu anda ben burada çalıda bekleyeceğim. Neyse ben. Oh, ulti attım, kurtuldum. Ultiyi şimdi açmasaydım ölecektim büyük ihtimal. Ben nereye sıkıyorum ben? Bu arada internet birazcık çekmiyor da. Ondan sıkıntı olur mu acaba? Evet, sıkıntı bayağı bir olur çünkü öldüm. Shelly de daha iyi oyun oynanıyor arkadaşlar bu oyun. Yani Shelly ile kes, kesinlikle daha iyi oynanıyor. Dur abi öl. Oradaki Shelly'yi vurdum. Ya şuradasın değil mi sen ya? Ulti attı, öldüm. altı yüz vurdum bana. Ay. Normalde ultisi altı bin vurur ama. Of. Elmaslar geliyor. Dur ben şu yeri kaplayayım, koruyayım yani. Hiç kimse şeyleri alamasın. Elmasları alamasın.
Bir elmas çıkacak oradan şimdi.
Ya dengemi.
Aldı Rosa.
Lan Rosa'yı öldürdüm.
Birisi çok iyi bir karakter almış. Barley'nin diğerine.
Şu Barley. Evet.
Aynen, Barley'nin diğeri.
Şimdi arkadaşlar onlar...
Bakın orada.
Lan nasıl dokuz oluyorsunuz? Hı. Bir vurdum. Öl abi. Ya şunu bir öldüremedik ya. Yemin ediyorum. Ben ölürsem çok sıkıntı ve öldüm. Çok sıkıntı değil. Şu anda şunları neden almıyorsunuz abi? Bak geçtik onları. Elmas sayımız daha fazla onlardan. Bakın. Onlardan elmas sayımız daha fazla. Artık. Rahat rahat. Rahat abi hazır. Rosa'yı öldürmemiz gerekiyor. Çünkü Rosa'da çok fazla elmas var.
Söyle abi. Söyle abi.
Dur şimdi abi.
Bak şurada ikisi takılıyor.
Şu şekilde. Oh. Nita bize cam ay şey neydi o?
Namazını çizdi.
Şunun sekiz tane şey var. Bütün elmaslar bunda şu anda.
Adının çizdi.
Ve bütün elmasları aldım. Şu anda yirmi bir. Oha.
Abi ne
yirmi dört tane elmas oldu.
Ne yapıyorsun?
Ve kazandık.
Ne yapıyorsun?
Ve yıldız oyuncu oldum arkadaşlar.
Şimdi başka bir modda oynayacağım. Hep, hep bu modda olmaz.
Değil mi?
Çift yok tek.
Aa, polis almadım, polis almadım.
Şöyle.
Tamam.
Ya.
Polis almadım.
Denemeye girdim. Olsun, denemede bir, birkaç şey yaparım.
Doktorcu.
Neydi o?
Tamam, al demek.
Tamam, deneme yaptım hemen küçücük.
Almadım. Ama doktorcu. Tamam, baba. Tamam, köpek koysana.
Yani şu şekilde arkadaşlar. Direkt ben şu ortaya adaya gideceğim. Şuraya gideceğim yani kutu kıracağım. Burada önemli olan kutu kırmak. Yani diğerinde önemli olan elmas almaktı. Ama burada önemli olan kupa kırmak ve birbirlerini öldürmek burada önemli olan. Mesela şu koltuğu öldürürüm. Mesela. Öldürdüm mesela ya da ben öldüm. Yok. Ben ölmedim. Lan başka bir şey varmış, bana tek attı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.